Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde de sizlerle birlikte değerlendirme türleri konusunu gözden geçireceğiz. Sınavda en çok karşımıza soru olarak çıkan konu başlığı işte burası. Bu konuya çok ciddi derecede önem verip karşımıza çıkması muhtemel bir soruyu doğru cevaplandırmak için lütfen yine zihinsel çabalarımızı eksik etmeyelim. Şimdi ekranda da gördüğünüz gibi değerlendirme türlerini biz ölçütüne ve amacına göre iki başlıkta irdeleyeceğiz. Ölçütüne göre olan değerlendirme türlerini mutlak ve bağıl, amacına göre olanları da tanıma yerleştirme, biçimlendirme ve yetiştirme, düzey belirleme veya da değer biçme olarak gözden geçireceğiz. Bu videomuzda önce ölçütüne göre olan değerlendirme türlerini işleyeceğiz. Daha sonraki videomuzda da amacına göre olanlarla yine bu önemli konuları gözden geçirmiş olacağız. Şimdi dilerseniz hep birlikte bu bağıl ve mutlak ölçütün ne anlama geldiğini irdelemeye çalışalım. Arkadaşlar, ilk önce mutlak ve bağıl dediğimiz bu ölçütlerin ne anlama geldiğini tanım olarak yapalım. Sonrasında örneklerle bu tanıma anlamlar kazandırmak için gayretler sarf edelim. Bir defa mutlak ölçüt dediğimiz bu ölçüt için bilinmesi gereken iki ayrıntı var. Bir, bir defa mutlak ölçüt dediğimiz bu ölçüt ölçme işleminin öncesinde belirlenen bir ölçüttür. Yani siz henüz bir ölçme işlemi yapmadan önce eğer kriterinizi belirliyorsanız ve öğrencilerimizin bu kriterlere ulaşması sadece bireysel veya da kişisel performansa bağlıysa biz bunlara mutlak ölçüt diyeceğiz. Hemen örnekleyelim. Mesela öğretmen bu dersten geçmek için altmış puan almak gerekir diye sınavın öncesinde bir kriteri belirleyip bunları öğrencilere sunmuş olsa biz buna mutlak ölçüt diyeceğiz. Sebebi şu: bir. Sınavdan önce belirlenmiş olması. iki. altmış puanın alınıp alınmaması sadece öğrencinin kendi kişisel performansına bağlı. Sınıftaki öğrencinin kaç puan aldığının bir önemi bulunmamaktadır. Diğer taraftan bağıl ölçütü irdeleyecek olursak, arkadaşlar bağıl ölçütte ölçütümüz yani kriterimiz sınavın sonrasında ortaya çıkar ve artık burada kişisel performans değil de grup performansı çok önem arz eder. Örneğin çocuklar bu sınava geçmeniz için sınıfın aritmetik ortalaması ve üzerinde puan almanız gerekir desem. bir.
Ölçütümüz ne zaman ortaya çıkacak? Sınavın sonrasında. Peki benim sınıfı geçip geçmemem sadece kendi başarıma bağlı mı? Değil. Çünkü orada sınıfın aritmetik ortalaması referans alınmış. Peki ortalamayı birey mi belirler, grup mu? Grup belirler. O halde benim burada bireysel çabalarım tek başına yeterli olmaz. Burada belirleyici olan grup performansıdır diyelim. Şimdi dilerseniz artık örneklerle mutlak ve bağılın ne anlama geldiğini birazcık daha detaylandırmaya çalışalım. Sevgili arkadaşlar, işe lütfen mantık çerçevesinden bakalım ve buradaki her bir satırın ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu gözden kaçırmayalım. Şimdi tam öğrenme modeli dediğimiz bu model mutlak ölçütün altında yer almakta. Acaba tam öğrenme modeli neden mutlak ölçüt? Bir, Benjamin Bloom zamanında demiş ki, lütfen buraya dikkat, bir programdaki hedeflerin yüzde yetmişi tüm öğrencilerce, en az yüzde yetmiş öğrenilmeli ki tam öğrenme standardına ulaşılmış olsun. Bakın dikkat edin. Öğretim programdaki hedeflerin yüzde yetmişi tüm öğrencilerce, yani ben yüz maddelik bir sınav yapsam, şu çocuk yetmiş iki alsa, bu çocuk yetmiş beş alsa, bu çocuk yetmiş bir alsa, bakın sınıfımızda öğrencilerimizin yetmiş ve üstünde aldığını düşünelim. E her bir öğrenci bireysel olarak kritere ulaştığı için biz buna mutlak ölçüt diyeceğiz. Diğer taraftan hemen sağına bakalım. Kontenjanı sınırlı bir program düşünelim. Mesela üç kişi seçilecek ve yüz kişi başvurmuş. Kontenjan sınırlı mı? Evet, sınırlı. O zaman biz burada ne yapmamız lazım? O gruptaki bireylerin arasından ilk üç kişiyi seçiyor olmamız lazım. Şimdi isterseniz hemen pratik bilgiye başlayalım. Arkadaşlar lütfen bunları not alalım. Eğer sıralama varsa, eğer çocukların arasında rekabet varsa, eğer bir seçim varsa, eğer belli bir düzeyde, belli bir oranda yerleştirme varsa veya çocukları sıralama işine tabi tutuyorsak bunların hepsi bağlıdır. Sıralama, yerleştirme, seçme, rekabet, bunların hepsinde enleri seçmek vardır. En iyi belirlemek, en hızlı okuyanı, en hızlı koşanı, en çok gol atanı. Bakın hep kıyaslama var. O zaman sıralamak, yerleştirmek, seçmek, kıyaslamak, bunların hepsi bağılda karşılık bulan ayrıntılardır diyebiliriz.
Pekala, orta güçlüğe sahip testlerde mutlak ölçüt kullanılır. Acaba neden? Neden mi? Orta güçlüğe sahip testlerde amacını seçmek, yerleştirmek, rekabet değildir. Hedeflerin ne kadarını öğrenmiş, ne kadarını öğrenememiş, bunu belirlemektir ve bireysel olarak yaparsınız. O yüzden <clears throat> okul ortamlarında özellikle orta güçlükte testler hazırlarız ki hedeflerin ulaşılmasını belirlemek için. Peki hemen sağ tarafa bakalım. Bakın zor testlerde. Arkadaşlar zor testlerde seçme vardır, rekabet vardır, sıralama vardır, yarıştırmak vardır. O zaman bunlar varsa bağlı ölçüt kullanılmalıdır. Öğretmen yapımı testlerde amaç seçmek, yerleştirmek, rekabet ettirmek değildir. Hedeflerin öğrenilme düzeyini belirlemektir. Ama uzman yapımı seçme sınavlarını düşünün. K P S S, A Y T, T Y T gibi bu sınavlarda hepsinde de sıralama, kontenjanı sınırlı programa öğrenci yerleştirmek, seçmek vardır ve yine bağlı ölçüt kullanılır. Pekala, kapsam geçerliliğinin yüksek olduğu testlerde. Biz kapsam geçerliliğini henüz işlemedik ama karşımıza çıktı. Küçük bir tanım yapalım. Bir öğretmen bütün hedeflerden soru sorarsa kapsam geçerliliği yüksek bir test elde etmiş olur. Düşünün bakalım. Siz öğretmenler neden bütün konulardan soru sorma ihtiyacı hissedersiniz? Neden mi? Cevabı belli. Çocuklar hedeflerin kaç tanesini öğrenmiş, kaç tanesini öğrenememiş. Bunu belirlemektir. Seçmek, rekabet, sıralamak, kıyaslamak var mıdır? Hayır, yoktur. O nedenle ölçütümüz yine mutlak olmalıdır. Peki kapsam geçerliliği düşük testlerde özellikle uzman yapımı en zor soruların seçildiği ve her konudan sorunun sorulmadığı durumlarda kapsam geçerliliği düşüktür ve burada seçmek ve rekabet vardır. O yüzden de kullanılacak ölçüt tabii ki bağlı ölçüttür. <coughs> Affedersiniz. Siz bir öğrencinin mezuniyetine karar vereceksiniz. Mezuniyete karar verirken gruba bakamazsınız. Bireyin kendi kişisel performansına bakacaksınız. O zaman bireysel performans varsa mutlak ölçüt vardır. Yine işlemediğimiz istatistik konusunda karşımıza çıkacak Z ve T puanı. Buralarda neden bağlı ölçüt vardır diye düşünecek olursak. Evet, henüz konuyu işlemedik ama kısaca bir bilgi verelim. Değerli arkadaşlar, Z ve T puanı, dikkat edin, bir öğrencinin grup içindeki yer ve konumudur. Ben sınıfta grubun üstünde miyim, altında mıyım? Dolayısıyla da bireyi grupla kıyaslıyoruz. Belirleyici olan grup olduğuna göre işte bu yüzden bağlı ölçüttür. Sınavda altı kez bunu sordular.
Şu anda belki Z ve T puanının ne anlama geldiği bilinmiyor ama yine Z ve T puanlarını işlerken bu videoya atıfta bulunup neden bağlı olduğunu o gün bir kez daha açıklayacağız. Eğer siz öğrencilerinizi tanımak istiyorsanız, onları izlemek istiyorsanız burada çocuklar için kullanacağınız ölçüt mutlak ölçüt olmalıdır. Çünkü bireyi tanıma yapılır, grubu tanıma olmaz. Bireyin ön koşul bilgisine bakarsınız, grubun ön koşul bilgisine bakılmaz. İzlemek, her öğrenci konunun neresini öğrenmiş, neresini öğrenememiş. Bunu ortaya koyacaksınız. Burada amaç rekabet, yerleştirmek, sıralamak değildir. Yine ölçütünüz mutlak olmalıdır. Ama hız testleri kullanıyorsanız, ne demek hız testi? Çok soru, az süre. Amaç ne? En iyi seçmek. O zaman çok sorunun sorulduğu, az sürenin verildiği yerde en fazla doğru cevap vereni belirlemek istiyorsanız seçim var, rekabet var, kıyaslamak var, yarıştırmak var. E bunlar varsa zaten bağlı ölçütte var demektir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Pekala, devam edelim. Öğretmen kanısı. Bir öğretmenin kanaatine neden mutlak ölçüt diyoruz? Çünkü öğretmen kanaatini nasıl verir? Dersinin hedeflerine göre verir. Bir çocuk ders hedeflerine ulaşmak için ne yaptı? Bir çocuk dersin hedeflerine ulaşmak için gösterdiği çabalara, yaptığı ödevlere, performanslarına, projelerine bakarsınız ve birey o hedeflere ulaşmak için neler yaptı diye hedeflerle birey arasında bir bağlantı kurarsınız. Rekabet, yarıştırmak, sıralamak söz konusu değildir. Ölçütünüz mutlaktır. Diğer taraftan ülke çapındaki normlar. Arkadaşlar bir bilgi daha size. Bağlı ölçütün bir diğer adı norma dayalıdır. Mutlak ölçütün bir diğer adı ise hedefe dayalı veya da kriter referanslı olarak da karşımıza çıkar. Peki ülke çapındaki normlar ne demek? Neden bağıl? Hemen söyleyelim. Ülke çapında yapılan sınavlarda grubun belirlediği normlardır. K P S S sınavında aritmetik ortalama ve standart sapmadır normlar. Kim belirler? Grup. Ne zaman ortaya çıkar? Sınavın sonrasında. İşte bu yüzden bağlı olmalıydı. Pekala. Programın hedefleri. Konunun başından beri hedef, hedef, hedef diye kaç defa söyledik. Arkadaşlar bir programın hedeflerine ulaşma düzeyi bireysel olarak çocukların performansına bağlı olarak yapılır. O zaman bireysel performans varsa ve programın hedeflerinin başarılı olma standardı, hedeflerin en az yüzde yetmişi gibi tam öğrenmeden aldığımız kriter söz konusuysa, hedef işin içerisinde olduğu sürece ölçütümüz daima mutlak olmalıdır.
Peki sınıftaki diğer öğrencilerin başarısı diyor. Yani diğerleriyle benim aramdaki yer, konum, sıralama, rekabet diyor. Zaten bağlı olduğu açık. O zaman hedeflere ulaşma düzeyi tayin ediliyorsa bireysel performans. Eğer öğrencinin grup içindeki sırasından bahsediyorsak rekabet, yarışma, kıyaslama vardır, bağıl. Bireysel performans varsa mutlak ama öğrenci yeteneği varsa bağıldır. Allah Allah. Hocam öğrenci yeteneği nasıl bağıl oldu? Çıkmış bir sınav sorusunda da bunu sormuşlardı. Peki öğrenci yeteneğinin bağıl olduğuna nasıl kanaat getireceğiz? Çok kolay. Aklınıza hemen resim, müzik, beden eğitimi gibi yetenek bildiren fakülteler gelsin. Buralarda nasıl bir işlem uyguluyorlar? Hemen bir örnekle açıklayalım. Örneğimiz şu. Efendim, beş yüz tane beden eğitimi öğretmeni başvuruda bulunuyor. Oysaki kontenjan altmış kişi. beş yüz kişinin performansına bakıp onların arasında en yetenekli altmış kişiyi sisteme alıyorlar. Öğrenci yeteneği demek en yetenekli demektir. O yüzden de kullanılacak ölçüt bağlı ölçüttür. Arkadaşlar bu tabloda en kritik nokta bence burası. Burada yanılma riskiniz yüksek. Anlattım, bir daha söylüyorum. Öğrenci yeteneği demek en yetenekliyi sisteme yerleştirmek demektir. İşte bu yüzden de bağlı ölçüttür. Üniversitedeki çan eğrisi hepinizin bildiği gruba bağlıdır. Bu yüzden de bağlı ölçüttür. Zaten bağlı dediğimizde belki de hepimizin aklına ilk gelen ayrıntı sanırım çan eğri sistemi olmalıdır. Peki siz bir bireye diploma veya da sertifika verecekseniz gruba mı bakarsınız, bireye mi bakarsınız? Tabii ki bireye bakılır. Diploma almak için gerekli kriter birey tarafından bireysel olarak karşılanmışsa diploma veya sertifikasını alabilir. Ve son olarak eğer siz başarı testlerinden bahsediyorsanız bireysel bir performansa mutlaka dikkat edersiniz ve ölçüt önceden bellidir. Peki erişi önceden belli midir? Hayır, belli değildir. Nedir erişi? Erişi demek ön test ve son test uygulamalarında son test ile ön test arasındaki farktır. Arkadaşlar son test ile ön test arasındaki fark sınavın sonrasında ortaya çıkar. İşte bu yüzden de erişiler bağıl ölçüt olarak nitelendirilmektedir diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi daha önceki anlattığımız konularla da bağlantı kurarak bir örnek soruyu da gözden geçirerek konumuzu bitirmeye çalışalım. Peki sorumuz ne? Önce soru köküyle başlayalım. Hangileri birer değerlendirme ölçütüdür diye bize sorulmuş değerli arkadaşlar. Şimdi bakınız. Ölçütü bulacağız değil mi? Yani olması gerekeni. Bakalım.
Vizeden alınan puanların yüzde kırkı ile finalden alınan puanların yüzde altmışının ortalaması yetmiş olan bu dersi başarmış sayılır. Peki bir dersten başarılı olmak için vize ve finallerin ortalamasının belli oranlarda yetmiş olması gerektiği kriter midir? Evet, kriterdir. O zaman bu bir ölçüt. Her sorunun değeri beş puandır. Bu karar vermek için mi kullanılır, ölçme için mi kullanılır? İşte buna cevap verelim. Her sorunun değeri ölçme için kullanılır. O zaman bu bir ölçme kuralı. Sınavda altmış beş puanın altında alan çocuklar dersi tekrar eder. Bakalım altmış beşin altında puan alanlar dersi tekrar eder cümlesine baktığımda bu benim için bir kriter mi? Evet, kriter. Eğer altmış beşin altında alırsam dersi tekrar edecekmişim. O zaman bu da bir ölçüt. Dörde bakalım. Türkçe ve İngilizce dersinden başarısız olanlar bir sonraki döneme devam edemez. Peki bir sonraki devam ed- döneme devam edip etmeyeceğime karar vermek için belirlenmiş bir kural mı? Evet, o yüzden bu da bir kriterdir. Bakın ne kadar da kolay. bir, üç ve dört numaralı öncüller değerlendirme ölçütünü ifade eden ki bizim sorumuzun doğru yanıtıydı. Bir de şu çerçeveden bakabilirsiniz. Ölçme aracında yazılı olarak yer alır mı? İsterseniz bu, bu çerçeveden bakalım. bir numaralı, üç numaralı ve dört numaralı öncüller hiçbir ölçme aracında yazılı olarak yer almaz ama iki numaralı öncül yer alır. Hatırlarsanız önceki videoda ölçme aracında yazılı olarak yer alanlar ölçme kuralı, yazmaması gerekenler de ölçüttür diye belirlemiştik. Efendim sabrınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Eleştiri, görüş ve önerilerinizi yine videonun altına yorum yapmaktan geri durmayınız. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.